Herkese selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me'de arkadaşlar gördüğünüz gibi e, hizmetçimiz var. Ben de gördüğünüz gibi kralım, yani kral köle gibi olacak. İstediklerimi yap yapacak e, hizmetçimiz. Bakalım neler olacak. Hadi videomuza geçelim. Durun durun. Bu tür videolar gelsin istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Hizmetçi!
Efendim.
Bana bir tane şey getirir misin?
Ne o? Ne getireyim?
Hmm, ne getirsen? Bir tane kahve getir bana.
Yok. Tamam.
Çabuk, televizyon izleyeceğim ben.
Evden çıkıp getiriyorum.
Hadi. Hı.
Geldim, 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 geldim.
Çabuk ol. Ver.
Efendim çok sıcak ama emin misiniz?
Ya ver. Teşekkürler. Hı, şöyle. Oh, iyi oldu.
Efendim maaşım ne kadar olacak?
Sana ne?
Yani yemekle de ödeyeyim. Neyse boşver.
Yani iyi yaparsan maaşın. Bilmiyorum. Maaşın doksan T L olur.
Oo severiz. Kötü olursa?
bir T L.
Ne?
Kötü olursan bir T L.
Tamam tamam.
Iy, kirli kirli kokuyorsun. Git banyo yap biraz. Ben dışarı gezmeye çıkıyorum.
Aptal çocuk.
Ay, uykum da var ama birazcık gezeyim. Bak senin yatağın burası.
Tamam tamam.
Olur mu?
Hı hı.
Birazcık param da olsun. Param da yirmi T L'ymiş. He.
Hı.
Hmm. Ben yokken inşallah yaramazlık yapmaz. <laughs>
Hı.
Bir bakalım arabam var mı benim? Ay, bugün benim doğum günümdü. Şu petimi de çıkartayım da şu tasmaya bağlayayım onu. Petim. Gel gezelim. Gel. Dur bunu almayayım. Peti bu olsun. Ha. Gel hadi gel. <laughs> O adamın Nur böceği varmış. Bir istek atalım. Trade. Tavşan veriyor arkadaşlar. Başka ne verebilirim?
Tıklayarak ne olduğunu görebilirsin.
Hmm, boş verin dedeciğim. Gel petim gel biz gezelim. Hmm, akşam olmuş ya. İnşallah evi temizlemiştir. Gel petim gel. Hmm, uykum var benim. Ya da petim var. Gel ikimiz de gidelim gel. Hizmetçi.
Efendim?
Ee, evi temizledin mi bakalım?
Evet.
İyi tamam. Şimdi
Bir toz bile bulamazsınız.
bakalım. Hmm. Tamam. Güzel kokuyor. Ama sen banyo yaptın mı bakayım?
Evet.
İyi. Şimdi şöyle birazcık evimi süslemem lazım. Şöyle bir banyoya bir şey yapalım evet. Banyoya hangi duvar kağıdından koysam ki? Hmm.
Efendim kapı kilitledi. Ha, açıldı.
Evet dört T L. Allah yanlış yaptım ben. Eyvah.
Ne oldu? Efendim.
Bir şey olmadı. Hmm, ben burayı böyle kelebekli yapacağım. Ya ne oluyor ya? Evet şimdi. Buranın odası güzel. Şimdi buranın duvar kağıdını değiştirmem lazım. Buranınki de mavi olsun. Yok hayır. Arkadaşlar ya ben şu duvar kağıtlarını yapacağım da ben banyoyu yapamıyorum. Bakın bu taraf oluyor. O yüzden nasıl olacak? Nasıl olacak? Şu hizmetçi de bana hiçbir şey öğretmiyor. Of neyse hiçbir şey istemiyorum. Hadi yat. Hizmetçi.
Tamam. Efendim.
Yallah yat. Yatağına.
Tamam.
Gel petim seni de şöyle yatırım. Hı. Ben de şöyle bir.
Çok kapasınız.
Senin Allah Allah. Arkadaşlar tabii ki de kaba olacağım değil mi? Çünkü beni sinirlendiriyor.
Hmm. Hmm.
Hmm, şöyle geceliğimi de giyeyim. Böyle. Hmm. Hizmetçi!
Efendim.
Yat dedim sana. Tim gel.
Allah. Küçüleceğimi anlayacak. Efendim ben temiz hava alabilir miyim bir?
Hayır.
Tamam.
Hı hı.
Hı hı.
Hmm.
Hizmetçi.
Efendim. Aa, ne oldu bana? Ne oldu? Anlayacak, anlayacak. Efendim.
Yok bir şey yok ya. Hmm, sabah kalmış. Gel petim. Seni banyo yaptıralım, kokuyorsun ya. Şöyle gir otur petim, gir. Hı.
E ben temiz hava alabilir miyim?
Neden?
Çünkü şey pencere yok evin içinde. Nefes almam gerekiyor lütfen.
Sanki nefessizden öleceğim.
Birazcık.
Allah Allah, yürü git. Yürü git. Git. Çık git. Allah Allah.
Aslında.
Hizmetçi.
Efendim.
Neden küçüksün?
Ne küçüğü ya?
Ben gidiyorum, gel petim. Şöyle hot dog spin'e gidelim.
Ben evi temizleyeyim mi? Temizliyorum efendim.
Git banyo yap, çok kötü kokuyorsun.
Tamam.
Gel petim abi.
Allah küçülüp büyüyeceğimi anlayacak.
<laughs> Gel petim gel. Hot dog spin'de birazcık gezinelim.
Hı. Sanki evi temizleyeceğim. Ben küçük olup biraz gezeceğim. Benim de hayatım var.
Petim hot dog spin'den sonra parka gidelim.
Hmm.
Hizmetçi arayayım hele. Alo?
Alo.
Hizmetçi.
Efendim.
Banyo yaptın mı?
Evet.
İnşallah. Gence koklayacağım seni.
Ee, efendim şey nasıl desem.
İçecek içebilirsin canın bir şeyler istiyorsa.
Yok istemiyorum da efendim e, ben evi kaybettim.
Ne yapayım yani? Ben hot dog spin'e gel. Gel petim gel. Hmm.
Tamam efendim.
Gel şöyle küçük havuzda yüzelim de boğulmayalım sonra.
Hop. Küçükken daha çok zıplıyormuş o. Ne öğrendim.
Hmm. Hop.
Efendim şey alabilir miyim şey?
Milkshake mi alabilirsin?
Teşekkür ederim.
Evet.
Hop, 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 hop. Hadi gel çıkalım petim. Gel petim gel. İn petim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Lan elimde bir dakika bir dakika.
Ee, herkes
Dur ben ses kapanış yapma.
herkes hepin hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Neredesin? Ya nereye gitmişsin ya?
Bay bay.
Kapatma kapatma ben ne diyeyim. Arkadaşlar.